Ya? Bu da ne? Yine mi Squid Game ya? Arkadaşlar, yepyeni bir Roblox videosuna hoş geldiniz. Hızlıdan bir şey söyleyeceğim. Minecraft'ta bir tane serimiz vardı, Hardcore. İşte o serimiz de ben dün bir şey girdi bir, bir Minecraft'ıma. Minecraft'ımı böyle ele geçirdi. Ve şu an Minecraft'ta e, oynarım ama e, o dünyalar gitti. Yani bir daha Hardcore serisi yeniden kurarız. Ve yeniden Squid Game'e geldik ve bu onun daha iyisi bu arada arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Mesela ki arkamızda o Squid Game ikinci sezonda arkalarında olduğunda belli etmiyordu ya, bunda da belli etmiyor. Mesela göstereyim, ben birisinde, birisinin arkasında duracağım. Ben arkadan gideceğim ki şey olsun. Bakın arkadaşlar, şimdi izleyin. Bak, bebekten güvendedir bak. İstediğim kadar hareket edebilirim. Buraya geldim hatta. Vallahi ters vurdular, birisine attılar. Ölmemeye çalışacağız. Squid Game'i kazanacağız. Benim arkama gelmedi de bazı kişilerde iteleme gibi şeyler var. Ya birisinin arkasına geçmem lazım. Aslında bu köşede şey yapanlar lan yuh. Lan yuh, ne oluyor? Her yerden bir şey geliyor. Dur bir saniye ya. Şu ses ne? Durun. Oyunun sesi baya bir çok var. Şu an o ya niye bu kadar bitiremedim? Süre azalıyor. Yes, bitirdim. Ya bu oyunun sesi de nedir be? Şu nerede? Tamam. Ondan sonra bir tane daha sesi ayarlayacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Hatta fazla seslerle de var ya. Arkadaşlar bir dahaki video vlog olacak. Yani evet, elli abone olmadık ama her şeyi değiştiriyorum. kırk yedi abone de yapacağım. Şu anda kırk yedi aboneyim zaten. Yani yapacağım. Vlog, o da vlog olacak. Yani odamı size göstereceğim. Şey yapacağım.
Yani soru cevap da olmayacak ama soru cevabı nasıl yapacağız biliyorsun? Brawl Stars'ta hem oyun oynayacağız hem de konuşacağız, gerçek hayatta değil. Neyse. Şimdi benim bıçak bulmam lazım. Yatakların arkasından mı arkasında bıçak var. Ve ve isyan e, neydi lan? Ve oyuncular gece olduğunda birbirlerini şey yap, öldürecekler de çok bize lazım olacak. Ama bana bir tane şart gerçekten de bana bir tane lazım. Dur bir dakika, paraya karşı takas vardı. Neyse. Aa, Mingle oyunu. En sevmediğim oyun bu oyun. O sefer burada ölmüştük. Neyse bu sefer de hiç, iyi ki iteleme var. Dur bir dakika, şurada bir yerde bıçak var mı? Bıçak olan yerde duracağım çünkü o bıçağı alacağım. Ya da neyse. Çünkü var. Bir kere ben gelmişim, neyse yok. O merkezde de bir şey var. Vallahi ya, bakın her şeyde bıçak şeyi falan var. Doğrusu ben de video dışı bir kere daha oynamıştım bu oyunu. Ben de bıçak kendime almıştım ama neredeyse bildiğim yok. Gelin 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 gelin. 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 Buraya gelin. Gir gir. Bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha. Hadi, hadi tamam, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kilitli. Tamam. Lan. Dışarıyı görüyorum. Şurada Squid Game alanı var. Başka? Oha, bir sürü şey var. Görüyorum. Neyse. Ölüyorlar. Hayır, öldüler. Tüh be. Ne kadar iyi, ölsünler ya, ne kadar çok kişi öldürse o kadar çok para gelir. Evet, şimdi bir tane daha odaya girdik. İkide iki, dur dur, yapma yapma, öleceğim. Yapma. Bir tane daha odaya girdik ya. Bu round da bitecek. İkide iki. Şimdi çıkayım şuradan. Ve son round oynayacağız. Son round nasıl olacak? Üçüncü round. İnşallah bir olur. İnşallah bir. Bak bir. Bir, ben direkt şu odaya gideceğim. Bak bir olursa direkt şu oda. Şöyle kendimi durdurayım. Şöyle bu arada dört yüz elli bir numaraya seçi dört yüz elli altı olsaydık da neyse.
Hadi. beş oyuncu diyor. Gelin gelin gelin. Bu kaç oyuncu? beş oyuncu tamam. Çiftleyin tam beş oyuncu. Yaptık, son rounda da kazanıyoruz. Oğlum durun, içelemeyin lan. Oğlum öleceğiz, durun içelemeyin. Dışarıda kalmış. Hadi yapalım. Ben mesaj ne gelir? on üç, on iki, on saniye daha dayanın. Oğlum keltoş ne bakıyorsun ya? Saçım bir var bir. Aa, vururum ha. Yapıştırırım ha. Lan öleceksiniz, gel, geri gelsenize. Salak ya. Allah, bunlar Allah'ın hakkı rahmetine kavuştular. Çembere geri, geri dön diyoruz da daha bitti. Kurtuluş. O iki yüz numara, dokuz yüz on bir numaram var. Onlarla dokuz yüz on bir. Oğlum burada V I P'ler var ya. Aa bıçak. Bıçak. Aldım bıçak. Tamam bıçak aldım arkadaşlar. Bakın. Kesin. Oğlum niye mesaj geliyor? Kesin e, bu gece olacak. Çünkü ortada bıçak vardı. Olabilir yani ki emin değilim. Hakikaten de gece olacak. Hele de oyuna girmedik. Aa bandaj. Şimdi kendime bir tane normal bir tane temiz bir bıçak alabilirim. Dur bir saniye ya, gidecektim. Anam. Yuvarlak diyorum, mavi gelsin. Yes. Çünkü arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var. Kırmızı olduğumuzda sadece şey yapabiliyoruz. Yani ki kırmızı ise bir kişi öldürmemiz lazım. Diyelim ki öldüremezsek biz ölüyoruz. Ondan dolayı mavi olup kaçmak daha iyi. Hayır. Herkes zaten genellikle bunu istiyor. Reddediyorum herkese. Şimdi buraya bana bir tane anahtar gelecek. O inşallah kazanırım. Ben çoksa da kendi yerimden ayrılmayacağım. Genellikle kendi olduğum yerde de kimseyle de takım da değiştirmeyeceğim. Olduğum yerde böyle şey yapacağım. Anahtar niye verilmedi? Neyse. Ben buradan gideceğim. Bence buradan hiçbir şey olmaz bana. Bu arada bize anahtar niye verilmedi? Heh, burada. Şimdi ilk önce yavaş ciddiyim. Tam burada birileri yok gibi gözüküyor. Şunu açayım. Yok, gözlü bir oda var. Tam şurada da bir tane oda var. Sağa sola bakayım. Kırmızı takımdan birisi yok derken varmış.
Kaç. Peşimizde. Kaç. Oğlum gel lan, sana da bıçak varsa bende de var lan. Lan hayır, ben bunu kullanamıyorum. Yardım edin, hayır. Öleceğim arkadaşlar, öleceğim. Hayır, öldüm. Şansa bak be. Tüh. O zaman çok kısa oldu o sefer. Şimdi ise obiye geçelim. Parkur obisine gibi bir yere. Bir şeye geçeceğiz. Aa, ne oluyor başım döndü. Ben orada ölmüştüm. Demek ki beni yardım etmişler, götürmüşler. Yani tahmin ettim inşallah iyi ki. Ya neyse, iki yaşıyorum. Elime de beş kuruş para vermişler lan. Neyse, ben de şunda bu kıyafetlerimi değiştireceğim. Şimdi üç, iki, bir tatam. Lan ol olmadı. Tatam. Tatam. Lan zıplama tuşu niye çalışmıyor? Dur sen. Tatam tam tam. Oo, ve bu kıyafetleri dedim ve sadece iki liram kaldı. iki lira ise bir bir şey alam yeter ya. Oldu. Neyse, benim evim vardı, oraya giderim ya biraz sonra. Oğlum karnını doyuracak bir şey yok mu? Aa, şurada e, süpermarket var. Oraya gidelim. Süpermarket, ben geldim. Şurada bir sürü kişi var. O Squid Game yerini bulacağım lan. Herkesi, herkese söyleyeceğim. Aa, pizza var. Pizza kaç liradır ya, inşallah tutar. Alın. Yeter mi, alın, tamam yet. Aa, param bitti ya, neyse yiyeyim. Pizza da çok güzel. O zaman eve geç. Ve arkadaşlar geldik. Ve benim bir bu ev kira, böyle bakmayın. Ve param da yok, oyuna katıldım dedim ki bir şey kazanırım. Bu arabam da iş arabası. Yoksa arabam yok, fakirim. Kıyafeti de öyle aldım ya. Normalde ben yoksa iş kıyafetlerim var. Yarın ama iş kıyafetleriyle gideceğim işe. Daha çalışacağım ya. Of. Saat altı, gitmem lazım. Hızlıca. Hızlıca haz- hazırlanıp gideceğim. Evet arkadaşlar, hazırlandım. Şimdi gidiyorum. Allah, ben şimdi bunu ya şöyle Allah. Abo. Aç şunu. Ya hiç şeyine zarar verdim ya. Şöyle kapansın da güzel. Hadi ay yes. Gittik ya. Abo. Daha fakirlik nedir ya. Hızlı gideyim de geç kaldım zaten.
Heh, oğlum ben niye işçi kıyafeti girdim? Gitmem lazım. Neyse gi- giymem lazım. Arkadaşlar arabaya bindim, hızlıca gitmem lazım. Benzin de çok az kalmış ya. Hadi. Şöyle dönüş. Allah. Bayağı bir fazla zarar verdik. Allah. Haydi gitmem lazım. Acil. Hemen iş yerimde zaten şurası ya. Atlar nereye kaçtı? Atlar kaçmış. Atları getirmem lazım acil. Şu arabayı da başka yere park ederim ya biraz sonra. Sadece bir tane at kalmış ya. Oğlum ben de yanlış eşyayı almışım. Neyse kutuyu da alayım. Şunu da. Şuradaki kutuları götüreyim ya. Of. Şöyle şuraya götüreyim. Şuraya koyayım. Daha bir sürü kutu var. Hepsini götürüp getiriyor, götürüp geleceğim ya. Heh, tamam, bu da son kutuymuş be. Ben de bir sürü var zannettim. Şöyle bunu da şuraya koyduk mu tamam. Kutuyla işimiz bitti. Şimdiki işimiz, ben neyse bir buralar ne temizlemesi ya. Ben şuraları bir sulayayım da. Şöyle. Oh, bir güzel temizlensinler. Tamam. Şimdi şunu şunu ve şunu aldı. Şimdi şurayı kazacaktık en son ya, kazayım şurayı. Of. Şu su kovasını da şuraya dökeyim, tamam. Şimdi atı temizleyeceğim. Sadece bir tane at kalmış. Neyse. Şöyle temizleyeyim. Of, neyse ben iyice şurayı kazacağım ya. Şöyle, oh. Suyu da şey yaptık mı? Şöyle. Tamam. Şöyle kazayım. Allah, boruyu patlattım. Ne yapacağım ben? Şurada da zaten size söyleyeyim unuttum. Burayı da kırdım. Aa, ne yapacağım ben? Burayı da patır kaçam mı, ne yapayım? En iyisi kaçam. Arabayı şuraya bir yere park etmiştim. Kaçmam lazım. Hadi gideyim. Arabaya bindim. Tüh ya. Çok kötü oldu. Neyse hızlıca gideyim ya. İnşallah beni kimse görmez de şurada birisi var. Allah. Lan. Kim bu arabayı burada unutmuş? Neyse. Çok kurcalamayayım da. Allah Allah. Oğlum, ama gittim. Ondan önce arkadaşlar paralarımı aldım. Yani dedim ki yapmışım. Ondan sonra bir, biraz da yap dedi. Yaptım, paraları aldım. Şu an Allah. Ben yeni bir işe başlamam lazım ya.
Şuraya temizlemede başlayabilirim sanırım. Yukarıda da İngilizce yardım e, işçi istiyormuş. Tamam. Gidip başvuru yapayım. Ben tabirden burada Allah. Neyse. Hızlıca hızlıca. Gitmem lazım. Uf. Lan ne yaptık? Şimdi gideyim. Efendim. Dur sen. Durun. Efendim ben iş şeyi için geldim de e, çalışmak burada temizlik yapabilir miyim? Yapabilirsin. Hemen e, ismini falan söyle. Yusuf Bingöl, tamam. Tamam. Yarın saat e, dokuzda burada başla. Ay haftalık yüz Robux vereceğiz. Tamam efendim. yüz Robux. Tamam efendim. Oğlum ne oldu lan? İki defa niye dedim? Oğlum yüz Robux ne? Bize bir de bu araba verecekler. Neyse bu araba da gidip satacağım ya. Bunu arabacıda. Zaten bunu da aldım iş, o iş yerinden. Gidip hızlıca satayım. Allah. Arkadaşlar sattım. O iş yerinin arabası da buymuş. Bana bunu verdiler bayağı bir. Ayda bir de yüz Robux verecekler. Oh. Ben parayı kırarım ki. Kirada zaten elli Robux. Şu muydu benim bina? He şu. Şöyle geleyim yanlamasına şöyle park edeyim. Tamam. Kapatayım tekrardan. Bu ama yarın kendime kıyafet alayım. Yarın bu kıyafetlerle gidemem. Hadi aç kapıyı. Hızlıca. Lan oradaydı ya. Allah polis yerini. Allah. Lan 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 lan. Tüh ya ne oldu? Şimdi ben buradan o zaman kıyafetlerimi giyip geliyorum. Arkadaşlar kıyafetim de bu. Bu da annedir, daha yeni ben Squid Game'deydim ya. Bu Brookhaven'ı seri olarak yapacağız da şu parayı şuradan ödeyeyim, tamam. Yatmalık kıyafetimi de aldım, hadi şimdi eve. Tut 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 tut. İnşallah o arabasını çalan kişi bizi polise vermez ya. Neyse nereden bilecek? E, zaten evimin adresini hep yanlış kişiye verdim. Ona gider. Böyle bir kıyafet. Şimdi yatacağım ve kıyafetlerimi değiştireyim şurada. Lan kıyafetim neredeydi? Burada değil miydi ya? Yanlış odaya mı gittik? Burası mıydı? Yok. Neresi burası mı? He, burası. Şöyle değiştireyim. Değiştirdim, tamam. Şimdi biraz gezintiye çıkacağım ya. Bu nedir?
Şöyle alayım. Açayım. Araba geliyor mu? Oy, orada birileri var. Neyse açayım, kapatayım. Çıkar mısınız kardeşim? Çıkmıyorlar ya. Tövbe tövbe. Bir çıkın dedik Allah'tan. Allah, çarpa çarpa gidiyoruz. Şuradan hızımızı aldık. Allah, ne yapıyorsun? Böyle önüne baksana. Kardeşim önüne baksana ya. Bu arabanın pa- parasını kim ödeyecek? Önüne baksana ya. Ya yürü gitme kardeşim be. Bak çok pis yaparım ha. Elindeki bıçağı görüyor musun? Allah, vallahi bıçak varmış, kaç lan. Neyse o kaçtı ki. Ya arabam bir de iyi ki bir şey olmadı ya. Ya nasıl hatta çarptı. Ama bizim araba sağlam çıktı. Biraz gezin, gezineceğim ya. Şu dağa mı çıksam? Evet çıkayım. Evet çıkıyorum. Son ağır çekiciye söylerim benim e, olduğum yere getirir ya. Ben ona derim nereye getireceğini, şurada kalsın. Derim şu okulun oraya getir. Bu ne lan? Evet gidiyoruz evet. Aa şurada gemi var. Neyse. Okula gidip futbol oynayacağım. Şimdi nasıl yapacağım? Dronlar var. Atlayacağım. Hop. Bum. Çok canım acımadı. Biraz ayağım kırıldı gibi. Oğlum sen niye geldin lan? Orada kaz yaptım. Özür dilerim. Hayır. O bıçağı çek. O bıçağı çek. Neyse değmesin. Değmesin. Ah ah vurur. Ah batırdı. Ah. Ah. Ve bu bölüm burada sona erdi. Brookhaven bölümünün ikinci bölümünü istiyorsanız hemen like atın. Görüşürüz. Bye bye.